Her kumaştan mantı olmaz. Evin İnşaat varken yalıtımsız kalınmaz.
Türkiye'nin en iyi ısı yalıtım sistemi Mavi Kale'nin Balıkesir'deki on sekiz yıllık bayisi Evin İnşaat, ısı yalıtımı, su yalıtımı ve ses yalıtımıyla mekanlarınıza konfor sağlıyor. Ayrıca iç dış cephe boyalarıyla da konforu görünüşle kusursuz kılıyor.
Köster Yapı Kimyasalları ve uygulamalarını size tek adreste sunan inşaat mühendisi Zeki Büyükerdoğmuş, Evin İnşaat Limited Şirketi, Akıncılar Mahallesi, Eski Kepsut Caddesi numara otuz sekiz ve Ağır Sanayi Eski Kepsut Caddesi numara yüz elli beşte.
Balıkesir'de ilki yapılan İnsan Kaynakları ve İstihdam Fuarı'ndaki söyleşi programına katılan ünlü tiyatrocular Süheyl ve Behzat Uygur, Balıkesir Üniversitesi'ndeki gençlerle bir araya geldi.
Şu anda konservatuardan mezun olan e, oyuncu adayları sayısıyla e, tiyatrolarımızı karşılaştırdığında arada çok ciddi bir fark var.
Tiyatro severlerle samimi bir şekilde sohbet eden Uygur kardeşler neden tiyatro sorusuna babaları Nejat Uygur'la anneleri Necla Uygur'u sebep gösterip bundan daha doğal bir şey olamayacağını söylediler.
Sen dedi ne oldu dedi o Show T V'deki program dedi. Ben dedi bıraktım onu dedi. E kime bıraktın dedi. Oradaki güvenliğe bıraktım diyor. <laughs> Yani direkt sorguluyor yani. E, çok acayip şeyler yaşıyoruz.
Seyircilerden babaları yılların tiyatro sanatçısı Nejat Uygur'un sağlığıyla ilgili soruya cevap veren Uygur kardeşler sosyal medyada yapılan asılsız haberlere isyan etti. Behzat Uygur seksen iki yaşında yine sahnedeyken felç geçirerek sağlığı bozulan babası Nejat Uygur'un felç geçirmeseydi şu anda seksen altı yaşında olmasına rağmen yine sahnede olacağından emin olduğunu söyledi.
Aynen babada olduğu gibi, baba seksen iki yaşındaydı, tiyatro oyunu bitti. Biliyorsunuz bir e, felç geçirdi. E, tiyatro sahnesinde elini geçirdi. E, şu anda felç geçirmeseydi eğer babam hala seksen altı yaşında sahnede olurdu, çok eminim.
Sağlığı Allah razı olsun. Bu sorular bizim çok hoşumuza gidiyor. Çünkü bu internet dünyasında Nejat Uygur'la ilgili, Münir Baba ile Özkul'la ilgili asılsız dedikodular yazılıyor, çiziliyor. Nejat Uygur hayatını kaybetti falan diye. Bazı zibidiler var öyle. Ne anlıyorlarsa bilemiyorum. Sağlığında ne bir e, gerileme var ne de bir iler, ilerleme var. E, çok iyi bakılıyor tabii ki. Başta annemiz olmak üzere. Biz de beş kardeş elimizden geldiğince Nejat Baba'ya bakmaya çalışıyoruz. Bakamazsak yuh olsun bize. E, can acımıyor. Bu hastalıkta can acıması çok önemli çünkü. Çok iyi bakılıyor. Vatandaşların duasıyla daha iyi olacak diye umut ediyoruz.
Başını sağ olsun, başını sağ olsun, başını sağ olsun diye mesajlar böyle. Ve işte sosyal medyada bir yalan haber çıkmış. Ee, bunun üzerine insanlar son derece üzülüyorlar ee, ve başsağlığı diliyorlar. E, iş biraz çığırından çıktı. Bir insanı öldürecek kadar insanların gözü döndü. Bunun e, tek sebebi şu: takipçi sayısı artsın diye.